Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde stok değerleme yöntemlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde stok değerleme yöntemlerinden FİFO'yu ele almıştık. Onunla ilgili güzel örnekler çözmüştük. Bugünkü dersimizde ise LİFO'ya değineceğiz. Derse başlamadan önce eğer videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi dersimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, LİFO son giren ilk çıkar yöntemidir. Bildiğiniz üzere FİFO ilk giren ilk çıkardı. Bu da son giren ilk çıkar şeklinde ele alacağız. Şimdi örneğimizle anlamaya çalışalım arkadaşlar. Örneğimizde arkadaşlar tarih itibariyle öncelikle sıfır bir sıfır bir iki bin on yedi tarihinde dönem başı mal mevcudumuz varmış iki yüz kilogram, birim fiyatı on iki liradan. Hemen bunları da hesaplayalım arkadaşlar. iki yüz kilogram birim fiyatı on iki liradan, bunların ikisini çarptığımızda ne olacak tutar arkadaşlar? iki bin dört yüz lira. Ve sıfır iki sıfır bir iki bin on yedi tarihinde alım yapılmış. yüz kilogramlık bir alım yapılmış. Birim fiyatı on liradan. Bunu da hesapladığımızda arkadaşlar bin T L tutar olacak. sıfır üç sıfır bir iki bin on yedi yılında satış yapılmış arkadaşlar bu tarihte iki yüz elli kilogramlık. Daha sonra sıfır altı sıfır bir iki bin on yedi tarihinde alım yapılmış yine üç yüz kilogramlık birim fiyatı on beş liradan. Bunu da hesapladığımız arkadaşlar dört bin beş yüz T L yapıyor. on sıfır bir iki bin on yedi tarihinde satış olmuş yine iki yüz kilogramlık. Şimdi sorumuzda bize ne diyor? İşletme stoklarını LİFO yöntemine göre değerlendirmektedir. Buna göre satılan malın maliyeti nedir ve stokta kalan malın maliyeti nedir? Bize bu iki soruyu soruyor arkadaşlar. Şimdi ilk şıkkımızla başlayalım. Satılan malın maliyeti öncelikle arkadaşlar birinci şıkkımıza bakalım. Şimdi ben soruma bakıyorum arkadaşlar. Ayın birinde yani sıfır bir sıfır birde dönem başı mal mevcudu var. Ayın ikisinde alım var. Ne zaman satış var? Ayın üçünde satış var. O zaman ben satılan malın maliyetini öncelikle tarih olarak sıfır üç sıfır bir iki bin on yedi tarihindeki maliyete bakacağım. Çünkü ilk başta bu satış var. iki yüz elli kilogramlık bir satışımız var arkadaşlar. Şimdi bu yöntemde nasıl yapacağız arkadaşlar? Son girenden çıkarmaya başlayacağız. Şimdi ayın üçünden önce ilk hangisi var arkadaşlar? yüz kilogramlık bu var. O zaman ilk önce buradan çıkarmaya başlıyorum. Çıkardığımda arkadaşlar yüz kilogram buradan aldım ben. Burada artık ne kaldı? Sıfır kaldı.
Daha sonra ben ne kadar satıyorum ayın üçünde? iki yüz elli kilogram. O zaman benim ne kadar daha almam lazım arkadaşlar? yüz elli daha almam lazım. Daha sonraki, yani daha önceki tarihe gidiyorum bu sefer. Buradan da o zaman ne kadar alacağım arkadaşlar? yüz elli kilogram alıyorum. yüz elli aldığımda burada ne kadar kaldı arkadaşlar? elli kilogram kaldı. O zaman şimdi ayın üçündeki ben maliyeti hesaplayabilirim. Çünkü ayın üçünde satış yapılmış. Bu satışın maliyetini hesaplayabilirim arkadaşlar. yüz kiloyu aldım önce buradan. yüz kilogram çarpı diyorum. Birim fiyatı on lira zaten. on T L, bin T L. Daha sonra buradan ne kadar aldım arkadaşlar? Ayın birinde de elli kilogram kaldı. Ne kadar almış oldum? yüz elli kilogram almış oldum. Hemen onu da hesaplıyorum. yüz elli kilogram çarpı birim fiyatı ne kadar? on iki T L. Buradan hesapladığımda arkadaşlar bin sekiz yüz T L oluyor. Yani toplamda iki bin sekiz yüz T L nedir? Ayın üçünde sattığım malın maliyeti oluyor arkadaşlar. Bakıyorum bir de ne zaman satış yapmışım arkadaşlar. Şimdi ayın üçündekini sattım, bitti artık. Bunu sattım. Buradaki bitti. Bir de geliyorum arkadaşlar, ne zaman satış var? Bakın ayın onunda var. Ne kadarlık satış var? iki yüz kilogramlık daha satış var. Şimdi ben bu iki yüz kilogramlığı çıkaracağım arkadaşlar. O zaman şimdi ben ne yapıyorum? Son girenden çıkarmaya başlıyorum. Hemen geliyorum bir önceki tarihe. Geldim burada arkadaşlar. Nedir? Bakın burada üç yüz kilogram var. O zaman ben ne yapıyorum? Zaten burada fazlasıyla ihtiyacım olan var arkadaşlar. iki yüz kilogramı buradan aldım. Burada ne kadar kaldı? yüz kilogram kaldı. Son giren bu çünkü şu an. Bu satış zaten. Buradan ben iki yüz kiloyu aldım. Burada yüz kilogram kaldı. Bunun maliyeti ne o zaman? Hemen onu da hesaplayalım. on sıfır bir iki bin on yedideki maliyet iki yüz kilogram çarpı on beş T L birim maliyetinden birim fiyatı. Buradan hesapladığımda arkadaşlar üç bin T L yapıyor. üç bin T L nedir? Ayın onundaki sattığım malın maliyeti oluyor arkadaşlar. Peki ikisinin toplamı ne olacak? iki bin sekiz yüz artı üç bin T L topladığımda arkadaşlar ikisinin toplamı buradan beş bin sekiz yüz T L olacak arkadaşlar. Demek ki satılan malın maliyeti toplamda beş bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Bakın burada zaten önemli olan yine FİFO'da olduğu gibi satılan malın maliyetini bulmak. Çünkü neden? Satış yaptığınızda arkadaşlar hangi yöntemi uyguluyorsanız ona göre stoktan çıkarmaya başlıyorsunuz. Bakın biz burada ne yaptık? Son girenden çıkarmaya başladık. Ayın üçünde önce satışı yaptık. Ayın üçündeki satışı.
Nasıl çıkardık? İlk başta ayın üç, üçünden önce hangi alım var? yüz kilogramlık alım var. Önce buradan çıkardık. Daha sonra bu yetmeyince bir önceki tarihe gittik arkadaşlar. Yine aynı şekilde ayın onunda satış olduğunda ne yapıyorum? En son hangisi var? Stoğa giren üç yüz kilogramlık var ayın altısında. O zaman ben buradan çıkardım. Ne kadar kaldı? yüz kilogram kaldı. Bu şekilde ne yapmış oldum arkadaşlar? Satılan malın maliyetini hesaplamış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci şıkka bakalım. İkinci şıkta ise stokta kalan malın maliyetini soruyor bana. Hemen bakıyorum. Şimdi benim stokta ne kadar mal kaldı? Bakıyorum arkadaşlar, ayın yani sıfır bir sıfır bir iki bin on yedi tarihinde ne kadar var? elli kilogram var. Kullandım. Burada elli kilogram kaldı. O zaman ben bunun maliyetini hesaplıyorum. elli kilogram çarpı birim fiyatı on iki T L'den hesapladığımda altı yüz T L yapıyor burası. Daha sonra zaten bunun hepsini kullanmışım, sıfır kaldı, burada yok. Bu satış zaten. Evet, buna geliyorum. Burada ne kadar kaldı? yüz kilogram kaldı. Hemen bunun maliyetini hesaplıyorum. sıfır altı sıfır bir iki bin on yedi tarihindeki arkadaşlar yüz kilo çarpı birim fiyatı ne kadar? on beş T L. Çarptığımda bin beş yüz T L. bin beş yüz T L arkadaşlar nedir? Ee, ayın altısındaki stokta kalan malın maliyeti. Topladığımızda arkadaşlar bunların hepsini iki bin yüz T L. Demek ki iki bin yüz T L nedir arkadaşlar? Stokta kalan malın maliyeti oldu. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer örneğimize bakalım. Bu örneğimizde K P S S'de çıkmış bir sınav sorusuymuş arkadaşlar. Evet, örneğimize başlayalım. Örneğimizde sıfır bir sıfır bir on yedi tarihinde iki bin on yedi tarihinde dönem başı mal mevcut beş yüz kilogrammış. Birim fiyatı on T L. Hemen bunları hesaplayalım. Birim fiyatı on T L. O zaman ne olacak? beş bin T L tutar. Evet. sıfır iki sıfır bir on yedi tarihinde alım yapılmış. dört yüz kilogram. Birim fiyatı on iki T L arkadaşlar. Hemen hesaplıyorum. Hesapladığımızda birim fiyatı dört yüz kilogram çarpı on iki T L birim fiyatından ne kadar olacak arkadaşlar? Bu da o zaman dört bin sekiz yüz T L tutar. iki yüz kilogramla da on beş lirayı çarptığımızda o da üç bin lira olacak arkadaşlar. yüz kilogramla da birim fiyatı on dört liraymış. Çarptığımızda arkadaşlar bin dört yüz T L olacak tutarı. Evet, böyle tutarlarını hesaplamış olduk arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. İşletmenin Ocak ayı sonu stoklarında beş yüz kilogram mal tespit edilmiş olup satışlar yüzde elli kar marjıyla yapılmaktadır. K D V oranı ise yüzde onmuş arkadaşlar. Buna göre bize dört tane soru vermiş. İlk olarak Ocak ayında satılan malın maliyetini soruyor bize. Yani satılan malın maliyeti. Hemen ilk sorudan başlayalım arkadaşlar.
Evet, satılan malın maliyeti diyorum. Burada arkadaşlar bakın, öncelikle diğer sorudan farkı şu. Diğer sorularda hep ne kadar satıldığını veriyordu. Bu soruda ise depoda ne kadar kaldığını vermiş. Ocak ayı sonu stoklarda beş yüz kilogram mal tespit edilmiş. Yani demek ki stokta beş yüz kilogram mal kalmış. O zaman ne kadar satılmış? Yani beş yüz kilogram mal kalmışsa ne kadar satılmış? Önce bunu bulmamız lazım bizim. Şimdi buradan arkadaşlar hemen bakıyorum. Burada miktarları belli zaten. Öncelikle bunların toplamını alıyorum arkadaşlar. Bunları topladığımda şu şekilde şu toplayalım. Bunları topladığımda arkadaşlar, bunları topladığımda arkadaşlar ne kadar yapıyor? bin iki yüz kilogram. Bakın toplamda depoda bin iki yüz kilogram mal var. Ocak ayı sonunda satışlar yapılmış yapılmış. Ocak ayı sonuna geldiğinde bakıldığında beş yüz kilogram mal kalmış depoda. O zaman ne kadar satılmış arkadaşlar? Öncelikle bunu bulalım. Şuraya hemen satılan malı bulalım hemen. Satılan miktar. Satılan miktarımız nedir arkadaşlar? Bakın beş yüz kilogram mal kalmış. Toplamda bin iki yüz kilogram var. Hemen bin iki yüz kilogramdan kalan malı çıkardığımda beş yüz kilogramlık çıkardığımda ne kadar satılmış arkadaşlar? Bunu bulabilirim. Ne kadar satılmış? O zaman bakarsak arkadaşlar. Evet. yedi yüz kilogram mal satılmış. yedi yüz kilogram satılmış arkadaşlar. yedi yüz kilogramlık satılan malımız yedi yüz kilogram oldu arkadaşlar. Demek ki beş yüz kilogram depoda kaldığına göre Ocak ayı içerisinde yedi yüz kilogramlık mal satışı yapılmış. O zaman şimdi ben bunu satacağım arkadaşlar. Başlıyorum satış işlemine. Yöntemimiz yine aynı şekilde LİFO yöntemimiz, yani son giren ilk çıkar yöntemi. Buna göre uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi ben bakıyorum. Ayın altında neydi? Son giren ilk çıkar. O zaman en son tarihten başlıyorum depodan çıkarmaya arkadaşlar. sıfır altı sıfır bir on yedi alım yapılmış. Ne kadar alım yapılmış? yüz kilogramlık. O zaman ben buradan yüz kiloyu çıkartacağım arkadaşlar. Hemen buradan yüz kiloyu çıkartıyorum. Burada sıfır kaldı. Evet, geriye kaldı altı yüz kilogram. altı yüz kilogram, iki yüz kilogram buradan alıyorum arkadaşlar. Bakın burada sıfır kaldı. Evet. Daha sonra bakıyorum nedir? üç yüz oldu. Ne kadar kaldı geriye? dört yüz kilogram kaldı. O zaman ne yapıyorum? dört yüz de buradan alıyorum. Bakın burada alım yapılmış. Burada sıfır kaldı artık. sıfır kilogram. Ve artık ayın birine ihtiyacımız kalmadı. Ben yedi yüz kilogramlık toplam satılan miktarı toplamış oldum artık. Şimdi bakıyorum. En son tarihten başlıyorum. Ne kadar satı burada aldık? yüz kilogram aldık. Hemen yüz kilonun maliyetini hesaplıyorum. yüz kilogram çarpı birim fiyatı ne kadar? on dört lira zaten. Hemen hesapladığımda arkadaşlar bin dört yüz lira.
Daha sonra iki yüz kilonun da hepsini almıştım. Onu da maliyetini hesaplıyorum. iki yüz kilogram çarpı birim fiyatı on beş T L'den hesapladığımda üç bin T L. Daha sonra bakıyorum ayın ikisine dört yüz kilogram. Onu da hepsini kullandım. dört yüz kilogram çarpı birim fiyatı on iki T L. Hesapladığımda dört bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Demek ki hepsinin maliyetini bu şekilde hesaplamış oldum. Toplamı aldığımda arkadaşlar toplamda dokuz bin iki yüz T L. dokuz bin iki yüz T L nedir? Ocak ayında satılan malların maliyetinin toplamıdır arkadaşlar. Toplam dokuz bin iki yüz T L'lik maliyetim varmış. Bakın zaten sorunun, e, en can alıcı noktası burası arkadaşlar. Öncelikle soruda bize depoda ne kadar mal kaldığını söylemiş. Yani depoda beş yüz kilogram mal tespit edilmiş. O zaman Ocak ayı içerisinde ne kadar satılmış? Öncelikle biz bunu hesapladık. Ne kadar satılmış arkadaşlar? Toplam miktarı burada bin iki yüz kilogram bulmuştuk. Stokta beş yüz kilogram kalmış. O zaman aradaki fark nedir? yedi yüz kilogram satılan maldır arkadaşlar. Ve bu yedi yüz kiloyu nasıl, e, satış yaptık? E, son tarihten başlayarak depodan çıkartarak satış yaptık arkadaşlar. Önce ayın altısından çıkardık. Daha sonra ayın beşine geldik. Daha sonra ayın ikisine geldik. Ve bu şekilde yedi yüz kiloyu toplamış olduk. Ve daha sonra ne yaptık? Onların birim maliyetleri çarparak arkadaşlar birim fiyatlarıyla toplam maliyeti, satılan malın maliyetini hesaplamış olduk. Evet, şimdi ikinci şıkkımıza gelelim arkadaşlar. İkinci şıkkımızda ne diyor bize? Ocak ayında stokta kalan malın maliyeti. Ocak ayında stokta ne kadar malım kaldı arkadaşlar benim? Zaten ayın altısındakini kullandım. Beşinde de kullandım artık hepsini. Ayın ikisindeki bütün, e, malı da kullandım. Bunlar hep sıfır kaldı. Ayın birinde ne kadar var? beş yüz kilogram var. O zaman stokta kalan mal ne kadar? beş yüz kilo. Hemen stoktaki malın maliyetine bakalım. beş yüz kilo. beş yüz kilo çarpı birim fiyatı on T L zaten. Hesapladığımda arkadaşlar beş bin T L. Demek ki Ocak ayında stokta kalan malın maliyeti de beş bin liraymış arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Üçüncüsünde Ocak ayındaki brüt satış tutarını soruyor bize. Hemen Ocak ayı brüt satış tutarı arkadaşlar. Brüt satış. Burada arkadaşlar öncelikle bir önceki derslerimizde bundan bahsetmiştik. E, brüt satışlar nasıl bulunuyor, nasıl hesaplanıyor, bu gibi formüllere değinmiştik önceki derslerimizde arkadaşlar. Brüt satışı biz nasıl buluyoruz? Öncelikle o örneğimize, e, formülümüzü hatırlayalım. Brüt satış Eşittir. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Satılan malın maliyetine biz satış karını eklediğimizde arkadaşlar, satış karını eklediğimizde brüt satışları buluyorduk. Satılan malın maliyeti satış karını eklediğimizde brüt satış tutarını buluyorduk arkadaşlar. Hemen o zaman hesaplayalım. Buradan arkadaşlar satılan malın maliyeti ne kadardı? Bulmuştuk dokuz bin iki yüz T L. dokuz bin iki yüz artı satış karımı bir de ekliyorum. Nedir? Maliyete karı ekliyorum. Peki benim karım ne kadar arkadaşlar? Sen soruda bize vermiş. yüzde elli kar marjı ile satış yapılmakta diye. yüzde elli. Hemen satış karını da ekliyorum. dokuz bin iki yüz çarpı sıfır nokta elli. Buradan hesapladığımızda arkadaşlar nedir? on üç bin sekiz yüz T L olacak. Demek ki Ocak ayı brüt satış tutarı ne kadarmış? on üç bin sekiz yüz T L. Brüt satışı nasıl hesaplıyorduk? Satılan malın maliyetine satış karını eklediğimizde arkadaşlar brüt satışı ulaşmış oluyorduk. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda Ocak ayının düzenlenen satış faturası tutarını soruyor bize arkadaşlar. Fatura tutarını nasıl bulduk arkadaşlar? Fatura tutarını da siz, e, brüt satış tutarına, brüt satış tutarına arkadaşlar K D V'yi eklediğinizde faturadaki tutarı bulmuş olursunuz. Yani satılan malın kendi tutarını bulmuş oluyorsunuz faturadaki. O zaman bunu da hesaplayalım arkadaşlar. Ben brüt satışı bulmuştum zaten. Brüt satışım ne kadar? on üç bin sekiz yüz T L. Hemen hesaplıyorum. on üç bin sekiz yüz artı nedir? Brüt satışa K D V ekliyorum. on üç bin sekiz yüz çarpı K D V'm ne kadar arkadaşlar? K D V oranımı zaten soruda vermiş. yüzde on şeklinde sıfır nokta on diyorum. Buradan hesapladığımızda arkadaşlar ne kadar çıkacak? on beş bin yüz seksen. on beş bin yüz seksen T L nedir? Fatura tutarı oluyor arkadaşlar. Yani Ocak ayı üzerinden satış faturası tutarı da on beş bin yüz seksen T L oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde, e, bu örneğimizle beraber bayağı kapsamlı güzel, e, sorular çözmüş olduk. Yani bir örnekte dört soru çeşidi görmüş olduk arkadaşlar. Bu şekilde böylelikle LİFO yöntemini bitirmiş olduk. Umarım sizin için, e, faydalı, yararlı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.